Destur! Sultan Süleyman Hazretleri!
Seferin ana güzergahı Edirne, Filibe, Üsküp, Elbasan, Avlonya olarak hazırlandı. Her türlü yiyecek ve mühimmat menzillerde kadılar eliyle depolandı. Kadırgalar deryada emniyeti sağlayacak. Edirne'de bir müddet kalıp ardımızdan gelecek askerleri bekleyeceğiz. İki ay içerisinde Avlonya'ya ulaşıp İtalya sahillerine taarruz edebiliriz.
Venedikli taifesini ne yapacağız Paşa Hazretleri?
Venedik Doçu'nun aleyhimize herhangi bir faaliyeti yok. Cepheyi genişletmemek lazım. Venedikli taifesinin herhangi bir adavetleri vaki değildir. Venedik balyosuyla görüştüm. Doçu'nun dostluktan başka bir şey düşünmediğini tekrarladı.
Venedik'in dostu yoktur. Çıkarları vardır. Şark ticaretinden dolayı bize karşı açıkça hareket etmiyor. Ama sultanımızın gönderdiği fermanlara rağmen Fransa Kralı François ile birlikte Şarlken'e karşı cephe kurmaya da yanaşmıyor.
Bu meselenin onlar meclisinde görüşüldüğünü söyledi.
Bizi oyalıyorlar paşam. Venedik kat-a bizimle hareket etmez. Kim bilir belki de Şarlken ve Papa ile birlikte gizli bir ittifak kurmuşlardır bile. Hattı zatında bu yönde haberler de gelmiyor değil.
Lütfi Paşa yanlış düşünüyor. Venedik'ten endişeye mahal yok. Durduk yere bize düşman edersek iki ateş arasında kalırız.
Ayas Paşa, nicedir Venedik'le harp halinde değiliz. Lakin atalarım en çok onlarla savaşmışlardır. Hatta topraklarımızın uzandığı sahillerde bazı mühim kaleler hala onların elinde. Lütfi Paşa, bu vaziyette ne yapmak icap eder sence?
Siz en iyisini bilirsiniz hünkârım ama ihtiyaç hasıl olursa seferin güzergahını Venedik dolaylarına çevirmek için hazırlıklı olmak gerekir.
Hakkı halim var. Bu yönde tedbirinizi alın.
Gülfem Hatun bana Hatice Sultan'ı Manisa'ya göndereceğini söyledi.
Evet, öyle münasip gördüm.
Süleyman bağışla beni fakat kararını bir kez daha gözden geçirmeni isterim. Bunu da benden bilecekler. Hem Hatice Sultanımız acı içinde kederli. Bir vakit sonra düzelecektir elbet.
Sen içini ferah tut Hürrem. Hatice'm için en doğrusu bu. Gel.
Hünkârım, Şahı Huban Sultan Hazretleri geldiler.
Alın içeri.
Hünkârım.
Hatice'mle konuştun mu?
Hünkârım, ben sizi yalnız
Konuştum. Gitmeyeceğim diyor.